Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Altan ve Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, şimdi önceki video yüklendi. Ve evet, şu tavukları da pişirelim. Evet, e, önceki video yüklendi dedim. Bu doğru. E, videoları e, sık sık yüklemeye devam edeceğim. Belki haftada üç kez bile gelebilir. Ama şimdilik her zaman gelmeyecek böyle. Şimdilik e, daha yeni videolar başladığım için hızlı hızlı geliyor. Fakat bu fazla sürmez. Yani e, bilmiyorum. Arkadaşlar e, videolar şimdi hızlı hızlı geliyor biliyorum. Fakat bu her zaman olmayacak. Şimdilik videolara yeni başladığım için böyle. E, bu arada duyuru yapayım. E, hatalarım varsa siz bana bildirmenizi istiyorum. E, hatam varsa düzeltmek isterim. Yani videolarımın izlenmesini istiyorum. Hatam varsa lütfen belirtin yorumlarda. Ee, işte ona göre de ben oh Creeper. Ee, kendime çeki düzen vereceğim. Burayı patlatma ne olur. Burayı yeni yaptım. Heh. Evet. Ee, bu bölümde madene ineceğiz arkadaşlar. Ee, bu bölüm full madende geçecek bir bölüm olacak. Yani full madendeyiz. Yani madende dolaşacağız. Bu bölümde biraz maden toplayacağız. Ve meşale lazım. Kömür bulsak iyi olur. Ee, meşale lazım çünkü. Ve demir. Evet. Demir. Hemen demir çıktı. Bu da güzel. Güzel. Pekala. Kazalım. Bayağı demir çıktı. Ee, şöyle yapsak. Peki. Şöyle. Bu arada yanıma bol bol kazma aldım. İki tane almışım. Ee, odun aldım bir de. Çünkü odun lazım bize. Ee, bir alet malzeme falan yapacağımız zaman crafting table'a ve çubuğa ihtiyacımız olacak. Ve bunları da odunu harcayarak yapabiliriz. O yüzden yanıma odun aldım. Kömür çıksa iyi olur. Çünkü e, karanlık sanırım.
Arıyorum. Hiç hala çıkmadı ya. Bu ne böyle? Hmm, bir dakika. Şurada bir şey karaltı var. Ben de ben de göremiyorum ya. Ee, odun kömürü yapsak mı? Evet, odun kömürü yapalım. Böyle daha iyi olur. Peki. Şurayı da kazalım ya. Şöyle. Neden niye yetmiyor? Hı, evet şöyle. Zık. Tamam. Şimdi biraz odun kırmamız gerekecek. Şuradaki ağaçları da yok etmiş oluruz. Burada çok ağaç var. Eşya, bir şeyler koyacak yerimiz yok. Burada büyümez ağaç. Burada bunlar hep gidecek. O zaman burada bol bol yerimiz olacak. Buraya bir şeyler yaparız. Bilmiyorum, e, çok fazla şey de yok. E, hayvan yok. Çiftlik yapmak istiyordum. Ama görünürde fazla bir hayvan yok. Ama yapacak da bir şey yok yani. Şey bulsak iyi olurdu ya. Koy... Yok, koyuna gerek yok ki. Şey lazım. İnek. Kendimize deriden zırh yapmamız lazım. Böyle çok korumasız. Şunları da alalım. Ee, bu texture pack'in adını söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Yine de söyleyeyim. Sphax PureBDCraft. İsterseniz internetten indirebilirsiniz veya linkini isterseniz linkini sonra verebilirim size. Ee, şunları yarısını dönüştürmem lazım. Şu şekil, bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Yani çoğu kişi bilmiyor bunu. O yüzden göstereyim. Üste işlenmemiş veya işlenmiş fark etmez yani. Yok. Üste işlenmemiş, alta işlenmiş odun koyarsanız size kömür verir. Evet. Bir tane yiyeceğimiz var. Altın bulursak iyi olur. Altın hemen yaparız. Şu yeri de söyleyeyim mi? Tamam, cobblestone yapalım yeri. Evet. Cobblestone. Burada bayağı bir cobblestone varmış. Kapıyı da kırmamız gerekecek.
İyi oldu böyle ya. Tamam. Kapımızı da koyalım. Evet, şuraya koyduk. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi charcoal, yani odun kömürü diğer adıyla, Türkçe adıyla odun. Evet. Hemen kömürü de yaptık. Kömürden de meşale yaptık. Daha evet. Ee, yol boyunca bize yetecek kadar kömür var. Yani meşale var. Tamam, gidebiliriz. Hemen aydınlatalım. Evimizi aydınlatalım önce. Şöyle. Şöyle. Evin içini aydınlatalım. Şu şekilde aydınlattık mı? Bu bölüm birazcık uzun olacak. Ee, nasıl yapsak? yirmi dakika falan olur. Yani yirmi dakika koyalım. Az değil. Aa, hayır. Nereden çıkıyor bu creeper'lar? Aha. Ha? Çıkma oradan. Kendi ellerimle çıkarttım. Ha, elma düşürdü. Bakın yok oldular. Ve gerilerde septik bıraktılar. Septikleri alalım. Pişiririz yani. Fırında pişiyorlar. Nasıl benim yorum? Mantıksız mı? Mantıklı mı? Pekala. Evet, kazmaya devam ederiz. Şöyle yapsak. Nasıl olur? Tamam. Tamam. Bir de kömür buluyormuşuz. Biraz daha kazsak kömür bulacakmışız. Vallahi arkadaşlar on beşinci katmana kadar inmemiz lazım yani. O katmanlarda elmas bulabilirim. Ben video çekmeye çalıştım ve elmas buldum on beşinci katmanda. Bu bölümde de bulursam güzel olur. Tatlı olur. Tatlı tatlı olur. Çok tatlı olur. Yani ben şunu kullanıyormuşum ya. Niye onu kullanıyorum? Ama her kesin olacak diye bir şey yok. Pekala. sekiz dakika, dokuz dakika bile olmuş. dokuz dakika olmuş. İyi ki uzun tutuyorum videoyu ki. Ee, zaten aha gravel, gravel, gravel gördüğünüzde demek ki önemli bir şey var burada. Yani gravel sanırım.
Ha, taktik de bu. Yani bakın taktiğim. Biliyor musunuz bilmiyorum. Biliyorsanız sıkıntı yok. Evet. Aa, bir şey çıkabilir ya şimdi. O yüzden zaman kaybetmek istemiyorum ama şimdi bir şey bir şey çıkar. Zaten çakmak taşı yaparız. Çakmak çıkmadı ki daha. Çıktı mı? Çıkmış. Evet. Ha? Ha. Bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Biz devam edelim. Çıksaydı alırdık. Ama çıkmadı. Yani. Meşale mi attım ben? Ha, demir var. Demir. Bakalım yukarılarda falan şimdi. Bu katmanda demir var mı? kırk iki. Biraz daha inebiliriz. Sanırım yirmiye inelim. Biraz daha inelim yani. Evet. Of be, iki on dakika düzelttim ya. Çok kısaydı on dakikada yani. Yetmez yani on dakika ne ki? Bir de premium olmamız gerekiyor. Satın almamız gerekiyormuş Bandicam. Ee, bir dahaki bölümde sanırım e, bunun yolunu çekebilirim. Yani Minecraft yerine e, bir dahaki bölümde şey çekerim. Ee, bunun işte yöntemini çekerim. Bakın biliyorum gravel şey işarettir. İyi bir şey var. Gravel'ın olduğu yerde iyi şeyler vardır. Dedim de çıktı da bir tane çıktı ya bunu böyle. Ya içim dışım gravel oldu ya. Ha, ne işe yarıyorsa şuraya gravel'i atalım. Valla ya ne gravel'mış arkadaş ya, daha kaçıncı katmandayız. Vallahi billahi. Tamam. Devam edebiliriz. Ve evet. Müzik. Evet, evet. Oyunun sesi de mi fazla? Ya oyunun sesini istemiyorsanız söyleyin yorumlarda. Şu anda oyunun sesi fullde. Yani oyunun sesi iyi geliyorsa. Aha, maden var. Lav var. Bura. Bura kanyon mu? Vallahi kanyon burası. Küçük olabilir ama boş verin. Kanyon kanyondur. Buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Buraya daha iyi şeylerle gelmemiz lazım. Şimdi bir göz atalım.
Yani ne var ne yok diye. Şimdi e, buradan bir tane fırın yaparız. Eve gitmemize gerek yok olmaz. iki saat. Peki burada kömür de var. Kömürle pişiririz. Ya burada diamond bulabilir miyiz? Bulamayız. Burada çok nadir bulabiliriz. Yani bu katmanda olmaz. Daha aşağılarda kanyon bulsaydık diamond çıkabilirdi. Aa, e, buradaymış kanyon yani. Yapacak bir şey yok. Kaç oğlum. Lavı kapatalım. Geç lav iyi. Burada. Tamam. Oy birden karanlık bastı ya. Heh, tamam. Burayı unutmamamız lazım. Peki. Buradan biraz demir alalım. Evet. Bir dahaki bölümde de madende geçecek gibi. Burası kanyon çünkü. Ve yedi dakika daha video çekebilirim. O yedi dakikada kanyonu bitiremezsek bir dahaki bölümde kanyon devam edecek. Ee, evet. Şuradan buranın ismi kanyon muydu ya? Şimdi videoya kanyon buldum diye yazacaktım da kanyon mu buranın adı ya? Gerçekten. Kanyon diyorlardı bir ara da. Ya şimdi değilse meyilse diye ben bir bakarım. Ha, ip lazım olur. Şey yaparız. Ha. Ha, bu ne böyle kanyon mu buraya? Ne biçim kanyon böyle? Küçücük kanyon. Aa, patla. Ah tamam iyi. Patlamasını istedim zaten ben de. Ya burada şimdi şey olur. Ne diyorduk onun ismine? Hani bir şey var ya. Böyle örümcek örümcek doğuyordu. Unuttum bak şimdi ismini. Spawn mı? Yok spawn değil ya. Unuttum neyse. Önemli değil o şimdi. Burada ya kızıltaş mızıltaş buluruz. Bakalım. Gerçekten kanyonmuş ya ama ka- kanyonda kayboluruz arkadaşlar yani. Aynen.
Ya. Üf. Kayboluruz kanyonda. Neyse, yolu bulursam videoyu durdurup yolu bulmaya çalışırım. Lan. Örümcek spawn'ı olmasın da her şey olsun. Spawn diyoruz artık ne? Spawnlar burada. Zombi sesi geliyor. Ya. Al ya. Var. Lan. Tırstım. Ya. Ha tamam. Sorun yok. Sorun yok. Ben burada tırstım. Oo, bak burada mantar varmış. Mantarla büyüm. Oha. Resmen merdiven ya. Nereden de? Buradan. Yani şuradan gideceğiz abi. Bak işaretleyelim. Şuradan geçeceğiz abi. Şöyle. Bak ayarladım. E, şuradan gideceğiz yani. Tamam. Şurayı bir kıralım ben. Bayağı. Ha, şurayı da kıralım. Tamam. Şimdi buradan gideceğiz. Önce burayı bir kontrol edelim, sonra oraya bakarız. Suyu takip edersek ne bulurduk? Ee, Minecraft efsanelerinden biri. Diamond bulurduk. Ama sanırım burada demir bulacağız. Bir demir var gibi görünüyor. Ya. Keşke videoyu biraz daha uzatabilsem de zor yükleniyor. Hadi yirmi beş dakika yapalım. Hadi hadi. Hadi kanyonu bitirmeye çalışalım. Evet, burada bir şey yok. Evet. yirmi dokuz tane demir bulduk. Bayağı. Videolar uzun olsun olmasın onu da lütfen belirtin. Bayağı bana bir sürü şey belirtin. Ben ona göre hareket etmem lazım çünkü. Yani arkadaşlar şimdi kendi kafama göre takılıyorum. Belki istemiyorsunuz, belki istiyorsunuz. Hiçbir bilgim yok. beş tane mi? Ha, yapalım. Doğru. Yapalım, tamam. Yaptık. Sıkıntı yok bayağı.
İnşaatımız var. Bir sürü de kömür var zaten. Maşallah. Tamam. Sola bak. Bir şey, burada hiçbir şey yok. Burada da yok. O iki saat merdiven merdiven ya. Toprak için mi geldik? Katman. Şöyle şuradan inelim. Şöyle inelim. Bak her yerde gravel var. Hiçbir şey yok ama. Gravel gravel da geldik de. Ya boşuna uğraştırmayın ya. Bu katmanda elmas olmaz. Olmaz olmaz. Yok olmaz. Yok yok olmaz. Bak her yerde gravel var. Sinirlenmeye başladım ha. Allah. Tamam. Hadi. Pardon, e, Skype'da biri açılmış. Açmış resmi. Pardon. Ee, şuradan görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsanız boş verin. Yani oyuna bakın siz. Ve evet arkadaşlar yirmi dakika oldu ama biz yirmi beş dakika yaptık. Burada bitirecek halim yok. yirmi dakika oldu. Vuuu, sesi çıktı. Sen beni uyardı. yirmi dakika olduğu konusunda. Aslında uyarma sebebi lav katmanlarına indiğimizi söylemiş olabilir. Evet. Mantıklı. Kazma kırılacak. Oha. Tam kazma kırılacak dedim. Bir yer bulduk. Lav. Lav katmanına indik. Evet. Bayağı derinlere indik. Bu katman kaçıncı katman? on dört abi. Burada elmas var. Burada elmas var abi. Bir yerde var ya. Ya burada yoksa nerede ya? Abi kanyonu geçtik de nerelere vardık? Elmas bulursak sevineceğim. Bir dahaki bölüm elmas bulursak bir dahaki bölüme elmas buldum diyeceğim. Elması bulduk artık diyeceğim. Bu bölüme elmas bulursak elmas buldum diyeceğim. Kanyon elmas buldum diyeceğim. Aha, kırıldı. Sorun yok. Crafting table var burada. Crafting table'dan da anlayalım. Buradan geçtiğimizi. Ya keşke demirleri pişirseydik ya. Aynen. Demirleri pişirelim. Demirden kazma yapalım.
Ee, demirleri şununla pişireceğiz. Bekleyelim. Ya burada hiç elmas olmaz mı ya? Demir var daha. Bir sürü. Üç tane pişsin. Ee, şey eve, eve gidince pişiririz daha çok. Önce bir video çekmeye çalışırken yanlışlıkla o kadar çok demiri e, çapa yaptım. Kazma yapacağım derken. Tamam, gerisini pişiririz sonra. Şimdi bir kazma yapmak için. Ee, nerede? Heh, burada. Tamam. Bak yine yapıyordum ya arkadaşlar. Aynen böyle oldu. Neredeyse yapıyordum ama yapmadım. Ee, bu burada kalsın. Şimdi buradan geçtiğimizi anlarız. Yol bulmakta zorluk çekerim. Ama bakın video uzadı. Burada bitirmek zorundayım. Biraz daha inelim de şuralarda bakalım. Sonra videoyu bitiririm ben. Aha, demir var orada bak. Bir dakika, kızıl taş da varmış. Evet, ilk düzgün madenimizi bulduk. Redstone bize lazım olur ya deneylerde. Oy. Bakın bu texture pack de hiç lav gibi durmuyor ama öldürücü. Yani hiç öyle durdu, durduğuna bakmayın yani, lav lavdır. Buradan obsidyen de varmış. Bakın buradan Nether'a gide, gidebilmek için şey yaparız. Kasmazsa Nether'a da gideriz. Burası gerçekten lav katmanına gel gelmişiz. Lava ulaşmamamı sağlamalıyım. Evet, lav burada sona erdi. Artık hiçbir şekilde lava düşemeyiz. Evet. Sorun yok. Şuraları da kapatırsam sorun çözülecek. Tamam, bir de şurayı kapatırsam artık lav yok. Evet, artık lav yok. Şuradan, evet, buraları demir alalım. Bayağı bir demir var ya. Kaç demir oldu? Oha, kırk yedi tane. Hmm. Kızıl taşlarda. Burada lav yok muydu? Niye lav çıkmadı? Ha, burada. Of, her yerde demire düştük. Demir katmanına düştük. Demirler, demirler, demirler. Yaşasın demirler. Of ya, bu ne böyle?
Evet. Başka var mı? Göremiyorum ve burada videoyu bitireyim artık yani. Olmuş bayağı bir. Bayağı bayağı olmuş. Evet arkadaşlar, e, burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.